Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni gramer konularını öğreneceğiz. 55. ünite Get. Şimdi get fiilin elde etmek anlamına gelirken arkadaşlar farklı prepozisyonlarla, farklı isimlerle farklı anlamlara geldiğini biliyorduk arkadaşlar. Şimdi bunları örneklerimizde çoğaltalım. Get a letter, bir mektup almak. Get a job, bir işe girmek gibi. You don't have something, bir şeyiniz yok. You get it ve onu elde edersiniz. You have it de ona sahip olursunuz. Get yaptıktan sonra have fiili geliyor yani arkadaşlar. Örneklerimizde bu şemayı daha iyi anlamaya çalışalım. Did you get my letter? Mektubumu aldın mı? Yes, I got it yesterday. Onu dün aldım. Receive manasında kullanılır. Yani receive almak demektir arkadaşlar. I like your pullover. Pullover arkadaşlar kazak, süeter manasına gelir. Where did you get it? Onu nereden aldın? Nerede elde ettin? Değil de satın aldım manasında kullanılır. Yani buy manasında kullanılır. On the phone, telefonda. Hello, can I speak to Ann please? Merhaba, Ann'le konuşabilir miyim? One moment, I will get her. Bir dakika, onu getireceğim. Fetch demektir arkadaşlar. Fetch birisini alıp getirmek demek. It is difficult to get a job at the moment. Bir işe girmek şu anda zor. Find burada, get burada arkadaşlar bulmak manasına gelir. Yani işe girmek manasına gelir. Güzel bir kalıp görüyoruz arkadaşlar. It's difficult to do something. Bir şey yapmanın zor olduğunu ifade etmek için kullanılır arkadaşlar. Bir iş bulmak, bir işe girmek zor demek istiyor arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda get a bus, bir trene binmek ki bir otobüse binmek, get a train, bir trene binmek, get a taxi, bir taksiye binmek, yani take a bus, take a train anlamında kullanılır arkadaşlar. Did you come here on foot? Buraya yürüyerek mi geldin? No, I got the bus. Hayır, otobüsle geldim. Otobüse bindim. Get hungry. Sıfatlarla kullanımı görüyoruz arkadaşlar şimdi. Get hungry, acıkmak. Get cold, üşümek. Get tired, yorulmak manasına gelmektir arkadaşlar. You are not hungry, aç değildin. You get hungry, açsın. Now you are hungry, şimdi açsın. Bu şematik açıklamadan sonra örneklerimizi görelim arkadaşlar. If you don't eat, eğer yemezsen, you get hungry, acıkırsın. Drink your coffee, kahveni iç. It's getting cold, hava soğuyor. I am sorry, your mother is ill. Özür dilerim. Düzeltiyorum. Annenin hasta olduğu için üzgünüm. Burada arkadaşlar I am sorry üzgünüm manasında kullanıyor. Özür dilerim manasında değil de üzgünüm. Annenin hasta olduğu için üzgünüm. Yani size geçmiş olsun demenin farklı bir yöntemidir. Bu da güzel bir kalıptır arkadaşlar.
I hope she gets better soon. Geçmiş olsun demektir bu da arkadaşlar. I hope she gets better soon. Geçmiş olsun demenin farklı bir anlamıdır. Umarım yakın zamanda iyileşir şeklinde söyleriz bunu. We got very wet because we didn't have an umbrella. Çok ıslandık çünkü yanımızda bir şemsiye yoktu. We got wet demek arkadaşlar. Ben ıslandım manasına, biz ıslandık manasına geliyor arkadaşlar. Get married, evlenmek. Get dressed, put your clothes on, yani giyinmek demek arkadaşlar. Get lost, kaybolmak. Lose your way, yani yolunu kaybetmek demek. Linda and Frank are getting married soon. Linda ve Frank yakın zamanda evleniyorlar. I got up and got dressed quickly. Kalktım ve hızlı bir şekilde giyindim. We went for a walk and got lost. Bir yürüyüşe çıktık ve kaybolduk. Get to a place de arrive demek. Yani bir yere varmak manasına geliyor arkadaşlar. I usually get to work before 8:30. Ben genellikle işe 8.30'dan önce varırım, giderim. We left London at 10 o'clock and got to Manchester at 12:45. Biz saat 10'da Londra'dan ayrıldık ve Manchester'a saat 12.45'te vardık. How did you get here? By bus. Buraya nasıl ulaştın, vardın? Otobüsle. Şimdi arkadaşlar get home da arkadaşlar go'da olduğu gibi without to, yani to olmadan kullanılır. Get to home olmaz yani. Get home şeklinde kullanırız. What time did you get home last night? Eve ne zaman vardın? Şimdi arkadaşlar get in, get out ve get off farklı prepozisyonlarla get'in kullanımını görelim. Get in a car, bir arabaya binmek. Get out of a car, bir arabadan çıkmak. Get on a bus, a train, a plane, bir otobüse, bir trene ve bir uçağa binmek manasında kullanılır arkadaşlar. Get off arkadaşlar, oradan da ayrılmak. Yani get off a bus, get off a train, get off a plane. Bir otobüsten ayrılmak, bir şeyden, trenden inmek, bir uçaktan inmek. Bu da arkadaşlar bilmemiz gereken kalıplardır arkadaşlar. Bunları ezberlemeyeceğiz ama bunları zihnimize bu şekilde tekrar ederek yerleştireceğiz. Kate got in the car and drove away. Kate arabaya bindi ve sürdü. A car stopped and a man got out. Bir araba durdu ve bir adam çıktı. Arabadan indi. We got on the bus outside the hotel and got off in Church Street. Biz otobüse otelin dışında bindik ve Church Street'te indik.
Evet arkadaşlar, şimdi 56. ünitede do ve make fiillerimizi görüyoruz. İkisi de yapmak anlamına geliyor ama farklı alanlarda nasıl kullanılıyor onları görelim. Do genel ifadelerdeki isimler ve actionlar için, yani faaliyetler için kullanılır arkadaşlar. What are you doing this evening? Bu akşam ne yapıyorsun? Yani burada what are you making denmez arkadaşlar. Shall I open the window? Pencereyi açayım mı? No, it's okay. I will do it. Hayır, ben yapacağım. Gördüğünüz gibi genel anlamda kullanılıyor arkadaşlar. Julia's job is very boring. Julia'nın işi çok sıkıcı. She does the same thing every day. Her gün aynı şeyi yapmaktadır. I did a lot of things yesterday. Dün çok şey yaptım. What do you do? What's your job manasında kullanılır arkadaşlar. What do you do diye birisine sorarsanız senin mesleğin ne, işin ne diye sorarsınız. What do you do? I work in a bank. Ben bankada çalışırım. Şimdi de arkadaşlar make ifadesinin ne anlama geldiğini görelim. Make arkadaşlar produce, bir şeyi üretmek, create, bir şeyi yapmak manasına gelir arkadaşlar. Create aslında yaratmak demek de yani eser ortaya koymak manasına gelmektedir. She is making coffee. O kahve yapıyor. She has made a cake. O kek yaptı. They make umbrellas. Onlar ne üretmektedir arkadaşlar? Şemsiye üretmektedir. It was made in France. O Fransız malıdır deriz ya biz. Oradaki işte be made, it was made in France, Fransa malıdır deriz. Etiketlerde de yazar arkadaşlar. Made in France gibi. Do ve make'in karşılaştırmasını görelim şimdi arkadaşlar. I did a lot of things yesterday derken, dün çok şey yaptım derken I cleaned my room, odamı temizledim. I wrote some letters, biraz mektup yazdım ve I made a cake, bir kek yaptım. What do you do in your free time? Boş zamanlarında ne yaparsın? Sport, spor mu? Reading, okuma mı? Hobbies veya değişik hobiler mi? I make clothes. Ben kıyafet yaparım. Yani kıyafet üretirim, kıyafet dikerim. I make dresses and jackets. Ben elbiseler ve ceketler yaparım. I also make toys for children. Ve çocuklar için oyuncaklar yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ufak nüansla farkları olduğunu görüyoruz. Şimdi do'nun ve make'in nerelerde kullanıldığını, hangi ifadelerle birlikte sık olarak kullanıldığını örneklerle de görelim arkadaşlar.
Do an exam, do a test, do a course. Do an exam arkadaşlar bir sınav demek, bir test demek. Do a course, bir kurs yapmak. Do homework, ev ödevi yapmak. Do a favor, bir iyilik yapmak. Do exercises, jimnastik yapmak yani egzersiz yapmak. Do housework, ev işi yapmak. I am doing my driving test next week. Ben gelecek hafta sürüş testime gireceğim. John has just done a training course. John biraz önce eğitim yaptı, eğitim kursu verdi. Eğitim kursu aldı. Have the children done their homework? Çocuklar ev ödevlerini yaptılar mı? And could you do me a favor? And bana bir iyilik yapar mısın? I go for a run and do exercises every morning. Her sabah koşuya çıkarım ve egzersiz yaparım. I hate doing housework. Ben ev işi yapmaktan nefret ederim. Especially cleaning. Özellikle de temizlik. Şimdi do aynı zamanda arkadaşlar do the shopping yani alışverişe çıkmak. Do washing yıkama yapmak. Do the washing up yine yıkama yapmak arkadaşlar. Do the ironing ütü yapmak. Do the cooking yemek pişirmek gibi kalıplarla da kullanılır arkadaşlar. I did the washing. Ben yıkama yaptım but I didn't do the shopping. Fakat ne yapmadım arkadaşlar? Alışverişi yapmadım. Şimdi make ile birlikte arkadaşlar farklı ifadelerin kullanımını görelim. Make a mistake, bir hata yapmak. Make an appointment, bir buluşma yapmak. Make a phone call, bir telefon görüşmesi yapmak. Make a list, bir liste yapmak. Make a noise, bir gürültü yapmak. Make a bed, yatak yapmak. I am sorry, I made a mistake. Özür dilerim, bir hata yaptım. I must make an appointment to see the doctor. Doktoru görmek için bir randevu almalıyım. Excuse me, affedersiniz. I have to make a phone call. Bir telefon görüşmesi yapmalıyım. Have you made a shopping list? Bir alışveriş listesi yaptın mı? It's late. Geç oldu. We mustn't make a noise. Gürültü yapmamalıyız. Sometimes I forget to make my bed in the morning. Bazen yatağımı sabahları yapmayı unuturum. When was this film made? Bu film ne zaman çekildi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar make a film, take a photograph gibi farklı kalıplarımız bulunmaktadır arkadaşlar. Make a film, film çekmek demektir arkadaşlar. Bu film ne zaman yapıldı, ne zaman çekildi şeklinde kullanırız.
Fakat fotoğraf çekmede arkadaşlar take ile kullanılır. When was this photograph taken? Bu fotoğraf ne zaman çekildi gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gramer konularımızı sonlandırıyoruz. Bunlar arkadaşlar ezberlenmesi gereken kalıplar olarak düşünmeyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İngilizce konuşma kültürümüzü artıracak ifadeleri de öğreniyoruz arkadaşlar. Bu aynı zamanda atasözleri, deyimler, kelime bilgisi gibi öğrenme konularında da bizlere yardımcı olmaktadır arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.